Kıymetli Sultangaziler, değerli İstanbullular, bugün Sultangazi'de Hoş Geldin Bebek programımızdayız. Hoş Geldin Bebek programımızda on bir bin beş yüz bebeğe ulaştık. Esasında on bir bin beş yüz bebek demek sadece o bebek değil, aile demek. O ailede anneye, çocuklarına, babaya, o ailenin tamamına dokunmak demek. Biz Hoş Geldin Bebek programlarımızı, elbette küçük hediyelerimiz var ama bu küçük hediyelerimizi onlara ulaştırmak için değil, hediyelerle birlikte onların gönlüne ulaşabilmek için, kalbinde yer edinebilmek için yapıyoruz. Ve bugün on bir bin beş yüz sayısına ulaşan şekliyle güzel bir organizasyonun için buradayız. Bugün de şimdi içeride üç yüz tane annemiz, üç yüz tane bebeğimiz çocuklarıyla beraber buradalar. Ve biz şuna inanıyoruz ki ailenin mutlu, mutlu olduğu, çocukların mutlu olduğu, özellikle kadının mutlu olduğu bir toplum çok daha güçlü bir toplum haline gelecek. Bunun için çalışıyoruz, bunun için gayret ediyoruz. Belki babalar bazen farkında olmuyorlar onlar için neler yaptığımızın ama buradan aile, anne, çocuklar evlerine mutlu döndüğünde babanın da ailenin de mutlu olacağını biliyoruz. Bunları yapmaya devam edeceğiz. Sultangazi'yi, bu güzel ilçeyi kültürle, sanatla, sosyal faaliyetlerle ve herkesin mutlu olacağı şekliyle güzel organizasyonlarla yönetmeye ve hizmet etmeye devam edeceğiz. Bugün de bu güzel organizasyonda emeği olan çok kıymetli arkadaşlarım var. Bugün bu organizasyona gelen üç yüz tane kadın ve çocukları var. Onları ben gönülden tebrik ediyorum. Çocuklarımızın bahtı açık olsun, sağlık içerisinde, huzur içerisinde mutlu bir hayatları olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin bebek yapıyorsunuz. Çok güzel bir program. Ee, bugün de hasta olmanıza rağmen geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, Sultan şehrin sultan kadınlarının mutluluğu bizim için çok önemli. Hep beraber olduğumuz zaman daha güzel bir gün geçiyor. O yüzden de hastalık da olsa koşa koşa gelip e, Sultan Gazi'nin e, güzel insanlarına sarılıyorsunuz. O güzel bebeklere hayırlı olsun e, diyorsunuz. Bizim için onların mutluluğu bizim de mutluluğumuz diyoruz.
Bu arada bu bebekleri bırakamıyorsunuz.
Evet.
Evet.
<laughs> Bebekleri bırakamıyoruz. Ee, benim iki tane delikanlım var ama on iki bin tane de bebeğim oldu. Ee, kızlı, erkekli, sarışını, e, esmeri. Yani her türden bebeğimiz oldu. İnşallah bunların büyüdüklerini de görürüz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel organizasyonda emek verenlere bugün coşku.
Hatırınızı sormaya gayret ediyoruz. Esasında işin özü bu. Yoksa sadece Hoş Geldin Bebek programı içerisinde çocuklarımıza küçük hediyeler vermekten ibaret değil. Esas amacımız hizmeti yaparken gönüllerinize dokunabilmek. Gönüllerinize dokunurken de elbette yapmış olduğumuz işleri anlatmak, sizlerden varsa talepleriniz onları dinlemek ve Sultangazi'ye güzel bir yön vermek istiyoruz. Sultangazi'nin çok daha güzel olması için, çocuklarınızın çok daha güzel bir şehirde yaşaması için, eğitimde güçlü, kültürel faaliyetlerde lider, sosyal ve sportif faaliyetlerde en güçlü ve lider bir ilçe olması için gayret ediyoruz. Bunları yapmamızın tek sebebi sizsiniz. Sizin çocuklarınız ve sizlersiniz. Bundan sonra da sizlerin desteğiyle daha güçlü çalışmalar yapacağız. Ben sözlerimi çok uzatmadan şunu ifade edeyim. Bu tür buluşmaları seçim sonrasında yapıyoruz. Seçimleri geçtik. Başta sizler olmak üzere çok güçlü destek verdiniz bize ve Sultangazi'de sizlere beş yıl daha hizmet etme imkanı tanıdınız. Bu vesileyle hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Emekleriniz için, bize vermiş olduğunuz destek için gönülden teşekkür ediyorum sizlere. Allah razı olsun sizlerden. Ve şunu ifade edeyim ki bizim kadınlarla ilgili oy oranımız çok daha yüksek. Erkeklerden çok daha fazla kadınların, hanımefendilerin bize vermiş olduğu destek var. Ama sizlerden ricamız evinizde eşlerinize de etki edin. Faaliyetleri anlatın. Onlarda, onlara bu tür yerlere geldiğinizde, kültür merkezlerimize gittiğinizde, atölyelere gittiğinizde, meslek edindirme kurslarımıza gittiğinizde, sportif faaliyetlerimize katıldığınızda nelerle karşı karşıya kaldığınızı, belediyemizin, bizlerin hangi imkanları sunduğumuzu lütfen onlara anlatın. Komşularınıza anlatın, tanıdıklarınıza anlatın ki onlar da faydalansınlar.